Özellikle altını çizmek istediğim bir şey var. Genelde internette baktığınızda fotoğraflar muhteşemdir ama gidip baktığınızda aynı etkiyi yaratmaz. Arsima Karavan'ın bence diğerlerinden en büyük farkı benim açımdan burada oldu.
Hı hı.
Buraya gelip gördüğümüzde gerçekten şok olduk. Aynı görsellik, muhteşem bir doku, do- dokuyu özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Hakikaten bence Arsima Karavan'ın en çok öne çıkan tarafı. Öncelikle Transporter zaten kendi başına çok iyi bir araç. Ekstra binek bir aracımız var ama e, olmasa da olur.
Transporter.
<laughs> Bunun rahatlığı çok güzel bir şey zaten.
<chuckles>
Hani bir arabanın park ettiği yere park etmek, kapalı alanlara girebilmek, otoparklara.
Hı hı.
O özgürlüğü hissetmek aslında çok güzel. Normal bir binek arabayla yapabileceğiniz her şeyi yapabileceğinizi bilmek çok güzel. Evin önünde durması bile hem güven verici, hem mutlu edici, hem de çok güzel bir şey ya.
Hı hı.
Çok büyük bir felaket geçirdik, deprem felaketi. Ben Sakaryalıyım.
Evet.
doksan dokuz depremini de çok e, sıkıntılı bir şekilde yaşadım oralı olduğum için. Ve dedi ki iyi ki böyle bir e, karavanımız var evimizin önünde. Hani insan o açıdan da kendini güvende hissediyor. En azından birkaç gün kendinizi idare edebileceğiniz şekilde mutfağınız, işte buzdolabınız var, eşyalarınız ısınabilirsiniz falan.
Evet.
Yani o da çok ayrı bir güven veren bir şey. Bir hastanız olsa hastaneye gitmek zorunda kalsanız işte orada size yine bir konfor. O, o açıdan da çok tabii herkesin aslında sahip olması gereken bir şey, imkanı olan herkesin.
Hı hı.
Güven çok önemli.
Hı hı.
Buraya geldiğiniz andan itibaren o güven oluşuyor. Dışına hiç çıkmadık. Yani e, o güveni sarsacak hiçbir şey yaşamadık Arsima Karavan'la ilgili.
İşte teslimat tarihlerini söyleyerek sonrasında e, her şeyde yardımcı olarak müşteri memnuniyetini çok önde tutuyorsunuz. Hakikaten biz sizi ararken bir arkadaşımızı arıyor gibiyiz yani. E, o sürdürülebilirlik var.
Evet.
E, rah- o rahatlığı sunuyorsunuz gerçekten. O açıdan da teşekkür ederim.
Buna bir eklenti yapmak istiyorum.
Eee, biz teş Hı hı.
Bence bu aracı yaptırmaktan daha önemli bir şey. Sadece araç için değil, her konuda böyle.
E, eğer hani acaba böyle bir şey yapabilir miyim, denesem mi diyenler için bence kesinlikle e, yaptırıp denemesi gereken bir şey.
Hı hı.
Satın aldığınız bir şeyin arkasında duran bir firma yoksa belli bir süre sonra bir anlamı olmuyor zaten.
Hı hı.
<laughs> Bence Arsima gerçekten fiyat performans olarak çok iyi bir yerde.
Hı hı.
O yüzden çok tercih edildiğini düşünüyorum. Buraya bir şey daha ekleyeceğim.
Ezberlerin ötesinde kullanışlı ve estetik. Arsima Karavan.